Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin hesabında Brawl Stars oynayacak. Abimin hesabı kaç ya? 35 karakteri var. Çok yüksek kupalı Edgar'ını seçelim. Hatta arkadaşlar, abimin kazanma serisi max yani. Kazanma serisi 9 Rico'yla. Benim Osman hesabım 70 karakteri var. Hemen çıkalım. Arkadaşlar savaş topuna gireceğim bugün. Ya bu savaş topu oynayalım bugün. Arkadaşlar öyle bakınca izliyorsunuz da elim yoruluyor oynarken. Hop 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 hop. Aldık. Süper. Aldım. Süper aldık. Gol olmaz o ya. Pem sende. Baca atlamayı deneyeceğim arkadaşlar ama ultisi var biliyorum, çok saçma olacak. Kaçtı ya. Ay hayır hayır, tamam aldık. Golü yemeyiz. O sende. Helal beyler. Pasını yolla abi. Oy, fake attım ben. Şöyle ak be. Arkadaşlar oyun çok sesli oynanılıyor. Oy. Adamı taktik yapıyorum. Pas atıyorum adama ama adam topu tekrar bana atıyor taktik yaparak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Colt adamsın. Bana yolla Gomez. Evet. Süper bir takım paslaşması. Sonucu gol gelmedi. Takımım atar mı bilmiyorum. Attım mı? Abimin neydi öyle? Yüksek kupa değil de ya. Rakip zor galiba. Bir de o Osimhen hesabımdan girmedim bugün. Arkadaşlar gol geliyor galiba. Gol geliyor galiba. Gol! Abimin ismi arkadaşlar. Para alabilirsiniz. İlk videodan izleyenler bilir. Helal ultini yapıştırın. Ya Pem! Pem! Yes! Sana Colt hallediyor bizim takımdaki. Bizim takım hallediyor. Hadi be! Çok iyi atladık ya. O sende Colt. O sende Colt. Ben niye bugün çok Colt dedim ya. Beyler hadi Pem. Gol yemeyiz umarım.
Arkadaşlar şuradan gitti ya, şansa bak. Tam aradan girdi benim. Şöyle hemen atla. Gol! Tatlı gördüm, 6 saniye şurada uzatmalar. Uzatmalar gelince ben şaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar koy şeydesi. Yok ya, şanssız bir hesap. 1000 altını da alalım. Günlük hediyeyi almayayım, abim sonra alır. Başka tek hesaplaşma gireceğim ya. Arkadaşlar birkaç tur daha oynayayım çıkacağım. Elim yoruldu arkadaşlar ya. Önceki tur çok yoruldu. Arkadaşlar bugün bazen şey oluyor, bana konuşamıyorum. Arkadaşlar Miko üstümüzü çalacak diye hissettim. Gel gel. Oy adam niye kaçmadı ki arkadaşlar? Draco'yu alırız bu arada. Şöyle daha tehlikeli, o yüzden Draco. Sırayla gidiyoruz. Draco. Dur bir tane. Oğlum Spike beni yer. Şöyle takım olduysa var yenerler. Gel gel. Kim kimi yerse şu an olaya karışmıyorum. Spike çok tehlikeli benim için. Ama Eymen Baba atlamayı denedi. Eymen Akaç abimin hesabı ve canıma bak. Arkadaşlar çok iyi bir maç oluyor. Neredesin? Allah, daha yeni gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar. Son bir tur daha gireceğim, sonra bitiriyor. Ne geliyor? Hiçbir şans. Şans. Daha ne yapayım? Oyun niye bana öğretiyor ya? Son maç Edgar'la. Bir dahaki arkadaşlar bir dahaki günümüzde aşamalı kaçarız. Hadi ya, 6 dakikadır oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir challenge yapalım sizle. Öldüm ki. Şansa bak. Ama ben sonuçta uzaktan vuruyor. Dur şu ödüllerimizi de alıp bitireceğiz. Abim artık Max'i alsın ya. 24 saattir asamıyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Tatilinin nasıl yazın yorumlara.